Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle e, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu Bıldırcın Yetiştiriciliği kanalına çekiyoruz. Arkadaşlar ki benim de kendime şahsıma ait bir kanalım var. E, Kanatlılar ve Yüzgeçliler Diyarı olarak lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Videolarını izleyelim. Yeterli destek bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen e, desteklerimizi esirgemeyelim. Şimdi öncelikle e, yumurta toplama gibi biraz da bilgi amaçlı video çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Yumurtalarımızı toplayalım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere erkekler şu an dört tane erkek var. on iki dişi var. Erkek çokluğundan hayvanlar e, sürekli kavga içinde ama salmamız geniş olduğu için yaralanma falan çok olmuyor. Arkadaşlar bir de hayvanlarda e, ayaklarında mantar hastalığı oluyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi altında çakıl var, kum var. Ama kesinlikle altında toprak olması lazım. Yoksa hayvanların ayakları hem pis oluyor hem mantar gibi hastalıklar çıkıyor. Evet, şimdi yumurtamız, bu nasıl bir yumurta arkadaşlar? Yumurta toplamaya başlayalım diyeceğim ama ilk göstereyim şöyle. Çok acayip bir yumurta. Ufak, beneksiz. Bunu hanginiz yaptı? Bir yerde de göstereyim. Çok tuhaf bir yumurta. İlk defa karşılaştım. Niye acaba böyle? İlk, ya ilk yumurta ya da herhangi bir sıkıntıdan dolayı attı. Evet arkadaşlar, şurada bir yumurtamız var. Alayım onu. Burada var mı? Burada yok. Var. İki tane var orada. Evet, iki tane de burada var. Şurada var bir tane. Onu da alayım. Bunlar çok ürkek olmaya başladı ya. Şöyle <laughs> ve eski bir e, yem kabı. Tam yumurtalara göre sanki ayarlanmış gibi. Evet arkadaşlar, şurada bir tane yumurtamız var. Ne kadar korkuyorlar ya. Bu kadar ürkek değildiniz siz. Bir yumurta da burada. iki, dört, altı yumurta. altı yumurta aşağı yukarı on iki ile sekiz arası günlük yumurta oluyor. Değişiyor günden güne. Burada başka yumurta yok gibi. Bakayım bir öbür tarafa bakacağım arkadaşlar. Şöyle size de çekeyim. O boşlukta oluyor genellikle. Yok. Allah Allah. Başka yumurta yok burada. Evet. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Kümes yüksekliğiniz. Bakın bak. Uf.
Kümes yüksekliğiniz kesinlikle yüksek olmamalı. Kesinlikle. Ya benim bu eski bir e, güvercin kümesiydi. Güvercinleri e, sahiplendirdiğimden dolayı bunları aldım koydum ama bu yükseklik bunlara çok fazla. Daha yeni de gördüğünüz gibi uçup kendini oraya buraya vuruyor. Kafasını yaralıyor, ayaklarını kanatıyor. Kesinlikle yüksek olmayacak. Ve altında eğer salma ise kesinlikle toprak olacak. Abi bir tane de burada yumurta var bakın. Suyun yanına yapmış. <laughs> Evet, çok acayip bir yumurta daha. Bakar mısınız? Yumurta bildiğin şey gibi. Armut gibi uzun. Çok acayip. <laughs> Bak normal bir yumurtayla onu yan yana çekeyim. Bakın arkadaşlar. Biri nasıl upuzun. Bunu nasıl çıkardınız? Hayvan çıkardıktan sonra epey rahatlamıştır. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu an yaklaşık iki, dört, altı, yedi tane yumurta var. Bir de bu tarafa bakalım. Buraya da yumurtluyorlar. Evet, şu an zaten kafadan iki tane gördüm. Suyun yanına bırakmış birini. Birini oraya bırakmış. Evet, bu tarafta hiç var mı? Bir yol şurada var. Hayvanları da çok rahatsız etmeyelim. Yakında arkadaşlar yeni bir salma yapacağız. Şey salma diyorum. Kümes. Cumuko kümesleri var. Onlara benzer çok sistemli bir kümes olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, Kanatlılar ve Yüzgeçliler Diyarı arkadaşlar kesinlikle abone olmayı unutmayalım. Çok güzel bir kafes yapımı gelecek. Design, otomatik sulama sistemli, otomatik yemleme. Yani o videoyu kesinlikle kaçırmayın. Salma olmuyor arkadaşlar. Kafes olacak. Salma görüldüğü gibi siz de şahit olduğunuz hayvan uçuyor, oraya vuruyor, buraya vuruyor kendini. Ayaklarında mantar oluyor. Evet arkadaşlar, o videoyu yaklaşık yani bir hafta içinde çekeceğiz. Kanatlılar ve Yüzgeçliler kanalında da görebilirsiniz o videoyu. Lütfen abone olun. Evet. Yumurtalarımız iki, dört, altı, sekiz, on. on tane yumurta var arkadaşlar, zaten normal. Aşağı yukarı on iki ile sekiz arası zaten değişiyor. Bugün de on tane aldık. Nasibimiz buymuş. Allah bereket versin. Allah olmayanlara da nasip etsin diyorum. Yumurtalarımız görüldüğü gibi güzel. Normal boyutta. Sadece bir tanesi çok saçma. Armut gibi. Aha, buraya bırakayım. Görün, acayip bir yumurta yani. Bildiğiniz armut gibi bak. Normal bir yumurtayı da alayım yanına koyayım.
Farkı anlayın. Bakın arkadaşlar, hatta şöyle biraz daha düzeltirsek. Normal armut gibi bir yumurta çıkmış. Acayip. Çok acayip. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kısa bir bilgi vereyim dedim. Arkadaşlar semizotu hayvanlara verebilirsiniz. Ot olarak farklı bir ot vermeyin. Sadece semizotu. Ekmek kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ekmek vermeyin. Yumurta yemi verin. Çünkü ekmek denedim. Ya yumurtanın boyutunu küçültüyor. Yumurtadan kesiyor hayvanları. Ekmek vermeyin. Yumurta yemi verin. Zaten başka ne diyebilirim arkadaşlar? Dediğim gibi kanalımızda tekrardan söylüyorum. Yeni bir kafes sistemi olacak. Bıldırcınlar için otomatik sulama, otomatik yemleme, otomatik yumurta toplama, yani toplama derken yumurtalar böyle alta sistemli bir e, kafes olacak. Bunlar için yapacağız. Videolarını çekeceğiz. Yapım aşamasını da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Yeni kanalımıza da abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şöyle tekrar.